Adalet mülkün temeli. Bu e, adalet sistemi çöktükçe mülk temelsiz kalıyor. Adalet sistemi sadece hukukçuların meselesi değildir. E, hepimizin ortak meselesidir. Bugün yargı bağımsızlığını sağlamak zorundayız. İktidar da mutlu değildir bu durumdan e, ama yeteri kadar müdahale edemediğinden herhalde mutlu değil. E, muhalefetteyken zaten hiç mutlu değildi. E, muhalefet mutlu değildir. Onların hepsini bırakıyorum. Siyasi partileri şöyle elimin tersiyle şuraya kenara koyuyorum. Vatandaş mutlu değildir. Bu vatandaşın mutluluğunu sağlamak için bizlerin hep birlikte e, bütün siyasi ayrışmalarımızı bir kenara bırakıp e, AK Partiliymişin, Halk Partiliymişin, X Partiliymişin, e, şuymuş, buymuş, milliyetçiymişin, e, işini en iyi yapan en vatanseverdir. Başına en e, havalı sıfatı koyan vatansever değildir. E, Hakimler, Savcılar Yüksek Kurulu'nu yeniden yapılandırmamız gerekiyor. Biz bu konuda bir hazırlık yapıyoruz. Siz, ama güncelliyoruz H S Y K'yı. Biz yargı tarafsız ve bağımsız olsun ama hakimler de keyfi davranmasınlar. Ben bağımsızım ve tarafsızım, istediğimi yaparım, asarım, keserim, onun malını öbürüne veririm, e, kaşın üstünde gözüm var gibi keyfiliklere de biz çok maalesef e, rastladık, çok muzdarip olduk. Hakimlerin de kendilerini yasama organı yerine koyarak kendi keyfi hukuklarını yazmalarını önleyecek bir demokratik denetimi ve hesap verebilirliği sağlamak zorundayız. Siyaset yargıya karışmamalı, yargı meclisin görevini üstlenip siyaset yapmamalı. Bunu yapacak, e, bunu sağlayacak donanım elimizde mevcuttur. Siyasi partiler bu iradeyi oluştururken daha popülist davranırlar, daha menfaatçi davranırlar. Sivil toplum örgütlerinin ve e, sizler gibi odaların, bizler gibi meslek örgütlerinin e, bu kaygıları olmadığından e, ortak paydada buluşabiliriz. Bu çerçevede biz e, Türkiye Odalar Borsalar Birliği ile çok yakın e, ilişki kurduk son zamanda. Hukuk fakültelerinin toplam kalitesini arttırma çalışmamız var Sayın Başkanım, Sayın Yönetim Kurulu üyeleri. E, karşımızda anayasal bir kuruluş olarak seversiniz, sevmezsiniz YÖK var. YÖK Başkanı'yla yakın istişare e, içindeyim. E, ve YÖK bir bizim de girişimlerimizde hukuk fakültelerine taban puan belirledi. E, siz nasıl ki şirketlerinizde vasıfsız e, e, yönetici e, istihdam etmek istemezseniz avukatın, hakimin, savcının da vasıfsız olması sistemi çökertiyor. E, bu vasfı arttırmak için de liseden en iyileri e, sisteme alacak bir taban puanı biz getiriyoruz. Getirdik zaten, yok. E, tüm hukuk fakültelerine bir asgari standartlar manzumesi belirledik. Hem de fakültelerle birlikte belirledik. Bu ülkenin fakültelerini skalada yüzden sıfıra e, sıraladığınızda kimisi yirmi, kimisi doksan. Şimdi yirmilikte okuyanla doksanlıkta okuyan arasında fırsat eşitliği sağlama ihtimali yok. Ve toplam kalite çöküyor. Oysa tamamını seksen yüz aralığına çekebilirseniz seksenlikten mezun olan çocuk kendi bireysel çabasıyla yüzlüğü geçebilir. Bu mümkündür. İşte bu sosyal devletçiliktir. Biz bir standartlar manzumesi belirledik. Bir yıllık bir süre vereceğiz bütün hukuk fakültelerine. Altında kalanları kamuoyuna ilan edeceğiz. Diyeceğiz ki ana babalar çocuklarınızı standartın çok altında olan, sizi kandırdığını düşündüğümüz fakültelere yollamayın diyeceğiz. Hiç kimseden de çekineceğimiz yok. Fakülteyi bitiren zabıt katibi olurken bile sınava girmek gerekiyor, e, girmek zorundayken avukat bu kadar elini kolunu sallayarak olmamalı. İnşallah bu önümüzdeki dönem hükümetle işbirliği içerisinde avukatlık sınavını da getirmiş olacağız. Burada da bir kalite yükseltme çabamız var. Ben e, mensuplarınızın ombudsman konusunda yeterli bilgi sahibi olmadığını biliyorum. E, ombudsman e, iki bin on referandumuyla e, sisteme gelen ve maalesef e, iktidara çok yakın bir ismin e, atandığı söylenerek o tarihte e, biraz da ölü e, doğduğu düşünülen bir yapı. Ama bir anayasal kurumdur bu. Biz ne kadar bu kurumları zorlarsak, ne kadar kamu e, uzlaştırıcısı rolüne e, zorlarsak ombudsmanları, ombudsmanı ve ombudsman ya baş ombudsman ve ombudsmanı e, o kadar çalıştırabiliriz. Elimizde aslında Avrupa'da özellikle İskandinav ülkelerinde çok iyi çalışan bir kurum var. Bizden bu konuda destek isterseniz, bakın e, Ekrem Başkanımız burada. Ben size buraya ombudsmanı getireyim. Baromuz, Barolar Birliği ve Ombudsman e, Kamu Denetçiliği Teşkilatı ile birlikte biz size tanıtalım ombudsmanlığı.
Ee, başta devletle olan e, bütün sıkıntılarınızı zaman aşımı sıkıntısına girmeden, yani dava açma süreniz düşmeden ombudsman yoluyla e, deneyebilirsiniz. E, ombudsmanın dediğini kabul etmese bile e, şey e, idare, yayınladıkları raporlar ve karşı oylar dava dilekçelerinde kullanılabilir. Müthiş bir dayanak olur e, size. Elimizde hiçbirimizin sihirli değnek yok. Davaları kısaltmak, davaları kaliteli sonuçlandırmak, Türkiye'yi hukuk devleti yapmak, memleketi yatırım cennetine dönüştürmek. Yok böyle bir mucize. Ama el ele verirsek yaparız. Bakın, e, ombudsmana avukatlar eliyle başvurmak çok daha doğru. E, hem e, avukatlarımızı yetiştirelim, hem mensuplarınızı bu konuda bilgilendirelim. Arabuluculuk sevgili arkadaşlar.
Odalar Birliği'nin zaten.